Olan altı yedi saat uyku düzenimizi sağlamamız gerekiyor. Şekeri düşürmesine destek olan bazı bitkiler var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Berberis vulgaris, tarçın, böğürtlen, özellikle zeytin yaprağı, yaban mersini, çemen otu, deve dikeni, bunları çoğaltabiliriz. Pek çok bitki var bize destek olabilecek. Bununla birlikte magnezyum, D vitamini depolarımızı doldurmamız gerekiyor. İnsülin fonksiyonu için magnezyum düzeyi çok çok önemli. İki etken maddeden bahsetmek istiyorum. Mioinositol ve krom kan şekeri regülasyonunda son derece önemli iki molekül. Aynı zamanda oksidasyonla mücadele etmek için antioksidan desteği vermemiz gerekiyor. Omega desteği vermemiz gerekiyor ve de beslenmenin düzenlenmesinden sonra probiyotik desteklerimizi de ihmal etmememiz gerekiyor. Ciddi anlamda hekim ve doktor işbirliği, hastaya tüm de-, detayları aktarıp farkındalığını oluşturmamız ve karşılıklı iyi bir protokol tedavi süreci yürütmemiz asıl olan.